Burası dünyanın ilk petrol şehri. O günlerden kalan görüntüler pek de iç açıcı değil. Günümüzde ise şehrin yakınındaki petrol kuyularını uzaydan bile görmek mümkün. Burası Azerbaycan'ın başkenti Bakü. Şehir endüstri devriminin öncesinde bile petrolüyle öne çıkıyordu. bin sekiz yüzlerin sonunda fosil yakıt denince akla gelen şehirlerden biriydi. Şirketler kara altını çıkarmak için şehre akın etti. Üretim şehri o kadar kirletti ki bir süre sonra kara şehir diye anılır oldu. Petrol ve doğal gaz bugün hala Azerbaycan'ın en önemli ihracat kalemleri. Hazar Denizi petrol ve gaz açısından çok zengin. Ama bu doğal zenginlik aynı zamanda çevresine zarar veriyor. Açık denizdeki üretim platformlarında yangınlar çıkıyor. Deniz petrol tankerleri tarafından kullanılıyor. Devlet kaynaklarından tutarlı verilere ulaşmak zor olduğundan tüm bunların çevreye verdiği zararı ölçmek kolay değil. Bazı araştırmalara göre deniz ekosisteminde kötüleşme ve balıklarda organ yetmezliği gözleniyor. Azerbaycan, güneş ve rüzgar enerjisi açısından oldukça uygun bir konuma sahip olsa da petrolle olan bağını sürdürüyor.